Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik bugün sizlerle birlikte dedemizin yanına Gates of Olympus oynamaya. Dedeye sağlamından bir vurgun yapmaya. Güzel de bir bakiyemiz var. 18.180 liralık da bir bakiye ile geldim bugün dedeye. Ve arkadaşlar sağlam bir vurgun yapmak istiyorum. Sağlam da bir site olan Bet Türkiye'den yana kullanıyorum şansımı. Yatırım çekimlerinde bugüne kadar hiçbir sorun sıkıntı yaşamadım. Uzun süredir oynuyorum. Bir kere bile sorun yaşatmadılar bana. Güvenerek oynuyorum. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Sitenin de linkini yorumlar kısmına sabitledim. Dileyen arkadaşlarım oradan girip kendileri de daha detaylı şekilde inceleyebilirler. Arkadaşlar eğer buradan da güzel bir vurgun yaparsam yorum yapan arkadaşlar arasında yapacağım çekilişte güzel de harçlıklar vereceğim. Kişi sayısını arkadaşlar kazancıma göre belirleyeceğim. En az 3. Bunun garantisini vereyim size. Ama üst sınırı yok arkadaşlar. 5, 10, 15 yani max win yaparsak 20, 30 bile olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız sevinirim. Şöyle 2800'lükte bir satın almayla oyunuma başlıyorum. Kendime bol şans. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Gönder gelsin de diyorum. Hadi bakalım. 2 çarpanımızı aldık. Büyür mü? Büyüdü. Güzel. 3 çarpan daha geldi. Bir de mor düş oğlum. Mor düş be. Neyse. Çarpanla başladık. Güzel. 8 çarpan güzel. Mavi. Mavi ver oğlum. Mavi ver lan. Lan mavi ver be. Mavi ver. Mavi versen de kasa gelecek ama çarpan güzel oldu. Şimdi durma işte bak. Bu çarpanları yakalamışız. Şöyle ilk satın almada güzel bir şeyler alalım senden. Hadi oğlum. Kaldır elini. Kaldır elini aslanım. Lan kaldır elini be. Güzel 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 kupalara. Çarpan da verdi güzel be. 6 çarpan verdi. Lan 19 çarpan 10 spin. Yani şurada bahsin 2-3 katını almak için hiçbir engel yok. Yeter ki boş geçmesin. Hadi oğlum. Şöyle patlayan yerleri boş geçmese tamamdır be. Lan hadi lan kaldır işte elini buraya lan. Kaldır be aslanım benim, güzelsin. Hadi lan tac atar mısın? Lan 2 tane tac düşer misin oğlum? 2 de tac ver be. O abi güzel güzel. 22 artıya geçtik. Bahsin neredeyse çıktı, 2000 fazlası var. Daha 7 spin var. Hadi oğlum durma. Durma, ödemeni yap be oğlum. Combo yap, 2 çarpan at. Fazlasını istemiyoruz çarpanın. Bak ya lan. Hadi burada tac ver. Lan Allah'ım ya, bir tane eksik kaldı şu tac. Verse abi şuna bak ya. 8400 yapar ya 30 çarpan. Yüzük ver bari. Lan şu 30 çarpanı bir patlat lan. Bir kere de olsa patlat. Neyse abi. En azından güzel başladı. Şöyle hemen bir 3200 ile gönder gelsin abi. Artımızı verdik abi. Artı.
Hadi oğlum, her zaman yaptığın ibneliği yapma. Bir alınca hemen, bir verince hemen geri alma moduna geçme işte. İndir kırmızıyı, bir tane eksik. Şerefsiz ya. Dede aynı dede. Bir kere verdi ya piç. Hemen alacak. Çarpanı atsana buraya lan. Çarpanı atsana buraya, çarpan atsana artık. İtlik köpeklik yapma. Kaldır şu elini be. Allah belanı versin. Bitmesini bekliyor çarpan atmak için ya. Mavi gelir abi buraya. Çok güzel. Yeşil at bir tane. Düş lan şu yeşili. Heh. Mor da geliyor abi. Mor da geliyor ama çarpanı büyütmüyor ya. Çarpanı büyütmüyor. Neyse abi, şurada en azından bir 900 lira aldık. Mor, mavi var mı, gelecek mi? Gelmedi. 10 çarpan. Hadi oğlum, mor iner buraya. Hadi çarpan ver. Yüzük çarpan lan. At işte çarpanı şimdi. Lan kaldır şu elini ya. Bak ite bak ya. Lan adilikle sınır tanımıyorsun dedi. Adilikle sınır tanımıyorsun. 4200 vuralım bakayım abi. Belki bir doluyu boş yapıyordur. Küçük de almıyorum arkadaşlar. Bu fırıldağı yakalarsak sağlam yakalayalım diye. 5 çarpan güzel. Güzel, hiç fena değil. Hiç fena değil 5 çarpan. Her şeyde sınırda bırakıyor. Bir müdahale yaptık. Lan hadi oğlum, bir kere çarpan verip durma lan. Durma gözünü seveyim, kaldır şu elini. Hadi lan yüzük çarpan. Ver yüzüğü de güzel, 2 çarpan. Büyütür müsün acaba şu çarpanı? Neyse. Boş geçmesinden iyidir. 2 çarpan da burada. Hadi lan. Kaldır şu elini. Kaldır, güzelsin be. Güzel oldu burası. Burası güzel oldu be. Var mı? 6 çarpan daha geldi. Üf. Mavilere 300 katı. Mükemmel oldu lan. Mükemmel oldu. Hadi lan. Bu 8 çarpan daha geldi. Mükemmel oldu ya. Abi şunu 25 Tek spinde yaptığı ödeme bak. 8200 bahsin iki katını yaptı tek spinde. Hadi lan kum saatlerine bak. Lan dede açıldın oğlum. 10 çarpan. Lan 12 kırmızı gelir abi. Kırmızı gelir, kırmızı gelir. Lan kesme burayı. Biraz devam etti şurada. Yüzükler geldi. Mavi de geliyor abi. Mavi de geliyor. Mavi de çok güzel geliyor. Lan yeşil iner misin? İn lan yeşiline. İn lan yeşil. 4 çarpan. Lan tac mac. Of of of. 30 kaç oldu lan burası? 41 çarpan abi. Burada da bir 8000. Efsane aldık be. Efsane aldık. Hadi aslanım. Yine at çarpanı. İndir oradan. Tac geldi. Kaldı. At çarpan gidelim. At çarpanı gidelim. Gözünü seveyim. 2 çarpan. 2 çarpan ver şuraya. Allah belanı versin. 2 çarpan versin. 16.000 daha gömeceğiz ya. 16.000 daha gömeceğiz ya. Hadi be. Tac gelen yere boş geçti ya. 2 çarpan daha verse abi. Şurada 2 çarpan verse 16-17 bin daha koy şunun üstüne. 51 bin ya. Kaçtık gittik. Ne uğraşacağım ondan sonra. Abi 4200'den devam. 51 olsa var ya hiç uğraşmam. 33 bin kar yapmışım. Neyse abi daha güzel olur. O gitti, daha güzeli gelir belki. Hadi bakayım. Aldık 3 çarpanı. Sarı. Kırmızı geldi. Daha güzel. Şimdi sarı gelsin. Güzel. İndir lan yeşil. Çarpan büyüt oğlum. Çarpan büyüt ha. Güzelsin aslanım. Hadi bozma. Burada yap ödemeyi, kaçalım. Lan nasıl patlamıyor? 7 de bırakıyor lan. 7 de bırakıyor. Hadi oğlum. Şimdi ver çarpanını. Hadi lan son spinlerde biraz daha bir ödeme yap oğlum. Yap yap. Güzel güzel. Güzel. Hadi. Yeşil mor. Uf, yeşille gelse mor gelecek. Mor gelse yeşil gelecek ama olsun abi. Bahis çıktı en azından. Abi şöyle artalım bu adama ya. Hazır kasamız sağlam olmuşken yüksekten bir deneyelim bakayım. Hadi lan durma işte. Bahse attırdık diye şerefsizlik yapma be dede.
İndir şimdi, indir çarpanı. Lan at işte çarpanı. Lan gözünü seveyim at dede, durma be. Durma lan, durma oğlum. Durma lan. Kaç iki çarpan. Lan büyük çarpan atsana şuraya ya. Büyük çarpan atsana ya. Hadi lan dede. Bomboş geçiyorsun. Kaldır elini aslanım ya. Bak. Ya senin bu yaptığın şerefsizlik be. Harbi şerefsizlik. 4800 tamam da yaptığı işe bak ha. Yani kasa artı da diye verdin diye de böyle de boş geçme be. Mavi, yeşil abi her şeyi sınırda bıraktılar. Artacağım ya ama sağlam artacağım. 7000 lan gönder gelsin. Ya 7 de yapmayacağım arkadaş. 8. Gönder. Artıdayız abi. <clears throat> Buralarda risk alalım. Küçük küçük eritmeyelim ya. Küçük gölette boğulmayalım. Boğulacaksak büyük denizde boğulalım. Riskimizi alarak gidelim. Hadi 3 çarpan. Büyüt lan şu çarpanı. Kaldır lan şu elini. Lan hadi kaldır şu elini be. Kaldır lan şu elini. Lan yüzük at. Düş şu yüzüğü be, düş düş. Aldık 3 çarpanda. Kırmızı geliyor. Oğlum hadi çarpan büyüt artık ya. Bir tane atıp durma lan. Büyütsen oğlum ya. Büyütmüyor bak ya. Büyüt lan büyüt. Güzel be. Güzel işte bu ya bu. 11 çarpan oldu. Bu güzel oldu işte. Şimdi senden güzel bir combo bekliyoruz. Çarpan sağlam oldu. Durma oğlum. Çarpan sağlam olunca itlik köpeklik yapıp durma. Al. Ver lan çarpan tacı. Ver lan şu çarpanı. Hadi lan. Allah'ın cezası seni. 11 çarpan abi 12 spin kala oldu. Ve bir kere patlamadı. Hadi oğlum hadi kaldır elini. Lan at buraya çarpanı lan. Lan indirsene 372 katına. Kaldır şu elini be, kaldır kaldır. Güzel. Bahis çıkmadı daha ya. Şimdi hadi bakalım. Hadi at bakayım. At artıya geçelim. At da artıya geçelim. Oo güzel geldi. Güzel geldi, artıya geçtik. Hadi bakalım. Şimdi son spin.
Abi 6000'den devam ya. Gönder bak. Sağlam bir ödeme yapsa abi şu satın almalar çok güzel satın almalar. Kaçıp gideceğiz. Şu sağlam bir çarpan yakalasak. Hadi bakayım. Hadi 5 çarpan güzel. Güzel güzel 2 çarpan daha hadi bakalım. Bari burada çarpanlar araya verme. Bu kadar da boş geçilmez be adam. 6000 lirada 1000 lirayı bulamayacağız bak. Arkadaşlar şimdi 10.000'i basıyorum ya. Gönder bakayım hadi. Artık küçükten gitmek yok abi. Kaldır lan yani 4 çarpan. Yüzüğe bak abi 7'de kalıyor. Lan Allah belanı versin. 50 çarpan ya. 50 çarpan senin amına koyayım ben 50 çarpan. 10.000 x tamam lan burası. 50 çarpan gitti bak ya. 8 çarpan bu da iyi lan. Düş kupayı. Düş kupayı düş hadi düş düş. Kesme hemen. Düş lan. 50 çarpan. Mor ver lan bir. Moru verir lan. Moru verse abi yüzük de gelecek ya. 50 çarpan 10.000'lik satın alma ya. Daha kaç spin kala gelecek bu hem de. Hadi lan hadi hadi. Durma lan şerefsiz durma. Lan hadi be. Amına koyayım 10.000x satın alma var şurada. Yine yarısını çıkmayacak. Yine yarısı çıkmayacak ya. Hadi bari burada sarı ver. Yüzük ver. Ver oğlum yani. Ver bir şeyler artık şurada lan. İndir lan şu yüzüğü falan. İndir. İndir be. Gönder yine 10.000 abi.
Lan yok mu büyük çarpanın? Bak patlıyor patlıyor. 5 çarpan iyi be. Bu sefer aldık ikinci spinde 5 çarpan. Hadi oğlum hadi. Burada yap bari bir şeyler. Lan yap işte be, yap be. Ananı avradını sikim senin dedi. Ananı avradını sikim. Patlayan her yeri boş geç. Orospu çocuğu patlıyor patlıyor çarpan vermiyor. Patlamayan yere de yağdırıyor çarpanı. Lan hadi ver buraya çarpanı lan. Lan indir şuraya çarpan at lan, çarpan at, çarpan. Çarpan at. Niye buraya büyük çarpan atmıyorsun lan? Niye burada büyük çarpanın yok senin? Al yine bak. Göndermez çarpanı pezevenk. Bak bak 265 katı. Gönder lan gönder, hadi gönder. Yine küçükten küçükten gidiyor abi çarpanımız. Adam gibi çarpan verse şurada var ya. Al orospu çocuğu. Abi düşüyorum ya. 8000 lan gönder bakalım 8000. Hadi bakalım. Yok abi ya. Vermek için elinden geleni yapıyor. 7'de tutuyor. Kaçtır bahis çıkmıyor ya. 10.000, 10.000, 8.000. Hiçbirinde bahis çıkmaz mı ya? Hadi lan. 24 çarpan. Bir adam gibi combo yap son iki spinde be. Adam gibi bir combo yap hadi lan. Bir tane kum saati ver lan. Ver bir tane kum saati. Orospu çocuğu ver artık. 30 çarpan var. İndir o kum saatini be. Orospu çocuğu at çarpanını lan. At lan iki kupa çarpan yok mu be? Hadi oğlum kaldır şöyle lan. Kaldır şöyle. Yeşil de geldi güzel. Başka da gelecek. Mor mor falan gelir mi? Güzel güzel. Şurada abi şurada. Artıya geçtik mi? Geçtik.
Düşelim mi? Düşmeyeceğim. Artacağım ya. 9000 gönder. 9000 abi artısı ya. Kasanın artısını bastık ya. Risk alıyoruz. Düşmüyoruz. Cesur oynuyoruz. Pezevenk ama şuna bak ya. Al. Şu çarpanları bir yakalatmıyor abi ya. Şuraya bak ya. <clears throat> Verme orospu çocuğu, çarpan verme orospu çocuğu seni be. Şuna bak ya. İzliyor bak pezevenk burada da izliyor abi. Çarpan falan yok ya. Yok, orospu çocuğu atıyor. İki çarpan da al götüne sok. Artı 5 geldi. Bakın bu artı 5'te bir şey yapacak mı? Büyük çarpan alsa daha şöyle bir heyecanlı oynarız şu artı 5'i. Hı. Atıyor atıyor patlayınca duruyor. Atıyor atıyor patlayınca duruyor. Böyle bir adilik olamaz ya. Allah belanı versin sen. Arkadaşlar 12.000 ya. Yani bu adamı kıvama getirdik diye düşünüyorum. 4 çarpan. Kupa ver lan. Ver şu kupayı. He. Büyüt lan şu çarpanı. Büyüt şu çarpanı. Büyüt büyüt. Lan 2 çarpan var. Sarıyı falan verir misin? Verdin lan, büyüt oğlum bir de çarpanı. Kaldırsan elini adam. Kaldır şu elini, kaldır. Hadi 2 çarpan daha. Lan sarı patlıyor anasını satayım ya. Sarı patlıyor, mavi patlıyor abi. Para verecek şeyler patlamıyor lan. İndir, mor geliyor. At artık çarpanı. Bak bura biraz güzel oldu. Biraz güzel olunca duruyoruz bu çocuğu ya. Hadi lan. Of, 8 çarpan. 8 çarpan. 16 çarpan oldu. 9 spin var. 12.000'lik satın alma. Hadi lan, hadi hadi. Hadi kaldır şu elini. Kaldır lan şu elini. Lan taç falan yok mu oğlum? Allah'ın cezası. 8 çarpan. Lan durma lan durma. 12 çarpan. Abi 28 çarpan oldu. 6 spin var. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. İndirsene yüzük falan. İndir lan yüzüğü güzel. Kupa gelsin. Gelsin lan şu kupa. Gelsin oğlum, şu kupayı da indir. İndir lan kupa, bir tane eksik kaldı bak. Bir tane eksik kaldı. Tacı bak ya. Taca bak ya. Abi taca bak ya.
30 çarpan 5 spin. Lan bir tacı verse şurada var ya, olay bitti ya. Bak ya pezevenk. Tacı verse abi şurada çarpan da atsa 36.000 daha koyacağım. Abi düşüyorum. 7000. Gönder bakalım. Ulan biraz verdin diye hemen alma moduna girme lan. Çarpanla büyütmüyor ibne ya. Mavi renkli çarpanları şöyle yakalayamadık buralarda ya. At lan buraya çarpan. At lan buraya çarpan, at at. Hadi oğlum kaldır elini, boş geçme. Kaldırmıyor pezevenge bak ya. Hadi lan bura güzel patladı. At artık şu çarpanı lan. At lan, 7 spin kaldı ya. Ulan 7 spin kaldı, daha yok mu şu çarpan ya? Kum saatini bir patlatamıyoruz abi. Hayır yüzük patladı lan. Çarpan geldi hadi bak. Abi yine 12.000. Gönder gelsin bak. Ya şöyle 4-5 katı olmaz mı lan? Ver şöyle adam gibi çarpan at kafadan bir 25 çarpan gönder. 4 çarpan. Lan burada kum saat kupa falan gelmesi lazım be. Hadi lan birer tane x attı be. Güzel güzel güzel. Çarpanı büyüt. Büyüt lan artık şu çarpanı. Lan büyüt şu çarpanı lan. Of 834 katı. Büyüt lan, 10 çarpan koyduk abi. Güzel gidiyoruz burada. Bozma oğlum. Bozma, 14 çarpan mükemmel oldu burası. İlk spinden harika oldu oğlum. Hadi burası o vurgunun geldiği yer olsun. Burası o vurgunun geldiği yer olsun lan. Kaldır elini oğlum. Lan artı 5 de geldi be. Çok güzel. Hadi. Lan vurgun için bütün şartlar var abi. Bütün uygun koşullar var. Sadece de ibnelik yapmasın. At aslanım çarpanı. Çarpanını ver. Versene lan çarpanı ver. Ver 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 hadi ver. Allah Allah. Ya bir müdahale yapalım. Aldık 5 çarpan daha aldık hadi. Güzel şeyler patlat oğlum artık. 19 çarpan 11 spin.
Lan hadi lan. Lan hadi lan. Ananı acını senin. Bomboş geçme lan. Bak patlayınca duruyor orospu çocuğu. Duruyor, durma durma. 23 çarpan. Bir taçmaç görmedik şurada ya. Lan normal bir combo yap bari be. Hadi be. Kaldır lan elini. Kupa at, çarpan at. Hadi oğlum buraya ver çarpanını. Kaldır aslanım. Lan at lan. Lan at 474 katı. Lan düş hadi düş şerefsiz hadi adam. Düş lan düş. Hı. Düş abi düş. Güzel oldu burası be. Hadi oğlum hadi. Daha spinimiz var. Daha spinimiz var lan. Ver lan şurada hadi. Kırmızı mavi iner mi lan buraya? İnsin lan insin. İkisi de 7'de kalıyor ya. Yüzük atıyor musun? Yüzük de geldi. Çarpan at şimdi. Çarpan at lan. Lan at çarpan, kaçıp gidelim oğlum. Hadi lan. Aslanım hadi iki çarpan. iki çarpan. İki çarpan ver gözünü seveyim. Gözünü seveyim kaldır şu elini. Lan hadi lan dedeli ibnelik yapma. İbnelik yapma oğlum. 1000 katı iki çarpanın yok mu lan? Lan dede 1164 iki çarpan diyor. Lan Allah'ını seversen kaldır. Koydum abi, içinden geçtim. İçinden geçtim. Ne oldu lan burası? 48 bin, 81 bin, 90 bin oldu be. 90 bin oldu arkadaş, 90. Abi ben daha da fazla bu satın almadan sonra şansımı zorlamam. Buradan da yapacağım çekilişle 5 arkadaşa güzel de harçlığını göndereceğim. Kanalıma abone olup da bildirimleri açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.